Hazırsak serinin son kombinine geçiyorum. Bu böyle siyah bir şeyler olacak. Herhalde giydiğim en zor elbiselerden biri bu olabilir. Kumaşı inanılmaz yumuşak. Şurasında şöyle dikişle korsemsi bir şeyi var, desteği var. Şuralarını da kurdele kondurmuşlar. Ama çok zor. Yani evet, çok hani şey duruyor olabilir belki. Siyah olduğu için biraz da sizi biraz aşağıya alacağım. Altına şu bir önceki stilettoları giydim, böyle kısa topuklu falan. Yani bu elbise çorapla falan düşünemiyorum. Her türlü izi hemen gösteriyor. Yani hiç koruması yok. Şu küpeleri tercih ettim. Bu sitede de var. Bu videoyla, bu elbiseyle beraber bu serinin sonuna geldik. Bir sürü yeni takipçim oldu bu seriyle. Hoş geldiniz diyorum. Bir sonraki serinin adı için bana yorumlarda ve bu elbise için aynı şeyi düşünüyor muyuz? Çünkü beni olduğumdan da kilolu gösterdi böyle. Yorum bırakırsanız sevinirim. Öpüyorum hepinizi. Güzel bir yıl olsun.